Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Masanın bir ucunda Pınar Bilir, ortada paravan ve ben şu anda sadece kendisinin gözlerini görüyorum. Birazdan Pınar da ben de sırasıyla önümüze bir ürün gelecek. Ürünü tanımlayacağız doğru ya da yanlış şekilde. Yani blöf mü atıyoruz, gerçek mi olacağını karşı tarafın tahmin etmesi gerekiyor. Doğru cevap verirse puan alacak, veremezse puan alamayacak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Senin mimiklerinden yola çıkarak yalan mı doğru mu söylediğini anlarım diyor.
E ben de aynı şekilde doğduğundan beri kardeşinim.
O nasıl oluyor bilmiyorum.
Göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Ve çok da güzel bir şey getiriyorum şu anda buraya. yirmi bin T L'lik para ödülümüz var Pınar.
yirmi bin mi?
yirmi bin.
Geçen kaybettiğim yirmi bin alacağım o zaman.
Diyorsun.
Evet. Alacak videoyu arıyordum. Doğru yere gelmişim arkadaşlar. Görsünler bakalım kim kazanıyor.
Ay göreceğiz. Pınar'ın dediği gibi arkadaşlar birbirimizi çok tanımadığımız için hani yalan konusunda biraz tereddütlerim var. Bu kadar tanımak bazen iyi değil.
<laughs> Bazen iyi değil.
Evet, mesela bu videoda.
Ya doğru.
Hazır mısın?
Hazırım galiba.
İlk başlamak ister misin? Tamam, ben başlıyorum.
Hadi sen başla.
Videoya geçebiliriz. Evet, açabilirsin.
Açayım mı?
Evet, ürün şu an önümde.
Hazırım ben.
Soruları sorabilirsin.
Evet. Öncelikle yeniyor mu?
Yenmiyor.
Peki sert bir cisim midir, yumuşak mıdır?
Yumuşak.
Pufuduk mu yoksa böyle nasıl desem? Çok mu büyük?
Hayır değil.
Avucun içi kadar mı?
Daha büyük.
Mesela ne kadardır? Ne kadar büyüklüktedir?
Elimle mi göstereyim? Daha büyük. Avuç boyundan daha büyük bir şey.
İki avucunu sığar.
Sar. Bükebiliyorsun falan böyle.
Yeniyor muydu?
Yenmiyor.
Yenmiyordu.
Yenmiyor.
Hayırdır? Şu anda kesin bir şeye kanı şey yapamadım Pınar. Karar veremedin sanki.
E, rengi ne?
Ee, gri.
İşte bakmadan ıı, gri dedin ama hani bir nasıl?
Hayır tam, hayır. Tam rengini de söyleyeyim. Şeffaf diyeyim daha doğru. Daha doğru olur.
Şeffaf.
Evet.
Yenmiyor ama içilebiliyor mu?
Hayır.
Cam mı?
Değil.
Camdan mı yapışmış?
Değil.
Plastik de değil.
Evet, plastik.
Plastik.
Evet.
Şişe gibi bir şey mi?
Hayır.
Cam, e,
Citroen, Citroen.
Cam değil.
termos da değil.
Plastik. Söylediğin için söylüyorum, plastik.
Plastik.
Evet.
Şeffaf plastik ne vardır? Su şişesi falandır normalde ya.
Değil.
Su şişesi değilse ya içilmiyor da gerçi.
Yok.
Boş bir şey mi? İçi boş.
Ya içine bir şeyler koyabiliyorsun.
İçine bir şeyler koyabiliyorsun.
Evet. Saklamak için falan. Söyleyeyim. Buzdolabı poşeti. Soru sorabilirsin daha fazla eğer istersen.
Hayır ama ben şunu anlamadım. İki eline nasıl sığıyor buzdolabı poşeti?
Buzdolabı poşeti ya. Şeffaf var böyle, elinin içine bile sığar ki. Hani kırıştırdığını düşün mesela.
İnanasım gelmedi ama.
Sen bilirsin. Sesle çıkartabilirim. Ve ben doğruyu söylüyorum.
Bir ses çıkar.
Tamam.
Evet, buzdolabı poşeti.
Tamam.
Bu da sana değil.
<laughs> Arkadaşlar Pınar çok iyi anladığını söylemişti ve şu anda ben puan aldım. Çünkü Pınar buzdolabı poşetini kesin son karar olarak söyledi.
İyi de başından beri bana yalan söylemiş.
Evet, blöf yapıyordum çünkü.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaybettin hayatın ilk puanı.
İlk elin, ilk elin hiç günahı olmaz. Şimdi görürsün sen.
Göreceğiz bakalım.
Rollere girmiş bir de. Ama ben anladım o gözlerinin aslında yalan söylediğini de.
Ya bırak Allah aşkına.
Bir inanmak istedim. Dedim ki arkadaşlar abim ilkten yalan söylemez bana, söyledi.
Göreceğiz. Ben Pınar'ı, Pınar'ın beni tanıdığından daha iyi tanıdığımı düşünüyorum arkadaşlar. Görelim mi? Pınar'ın elindeyiz.
Tamam hadi bakalım.
Açıyorum gözümü.
Evet.
Yenen bir şey mi?
Aa, gibi gibi.
Çok düşündü sanki ama bundan tabii bir çıkarım yapamam. Yumuşak mı?
Yani değil. Yani bunun cevabını veremedim.
Yumuşak değil gibi ama yumuşak da olabilir gibi.
Hı hı.
Ama çok yani sorularıma cevap vermen gerekiyor sonuçta. Önünde bir ürün var.
Biraz daha sor bakalım.
Nasıl bir ses çıkartıyor?
Ses biraz tok bir ses çıkartıyor.
Hmm. E duyabiliriz bence.
Bu ses sana bir tanıdık da gelebilir bu arada. Yani sürekli, yani günde bir iki ya da
Konuş artık.
bir kere falan çünkü tükettiğim bir şey.
Nasıl ya?
Hani?
Kokusu var mı bu ürünün?
Var.
Kokusu da var.
Var.
Tükettiğim bir şey. Demek ki yiyorum ben bunu.
Yiyorsun demedim.
Kokusunu almak isterim. Nasıl alacağım? Evet, biraz daha kokusunu anlat yani bana.
Kokusu hep böyle jelibon gibi. Ee, ondan sonra yani böyle bir çok tanıdık bir koku sana o. İnanılmaz tanırsın o kokuyu.
Jelibon gibi kokan ama jelibon olmayan. Jelibon olmadığını mı iddia ediyorsun?
Jelibon değil.
Jelibon değil. Zaten ye- yenme konusunda net bir şey söylemiyorsun.
Yem, ay, yenmekle alakalı bir şey değil.
Krem.
Ha?
Krem olabilir mi?
Hayır değil.
Ben Pınar'ın arkadaşlar blöf yaptığını düşünüyorum. Ya öncelikle ürünün ne senin?
İlk önce bir anla da ürünümü.
Tamam, ürünün ne? Tamam. Mesela anlayamıyorum çünkü şu anda. Söyle.
Ürünüm ne?
Evet.
Kapağı açılmamış olsaydı şey yapardım da kapağı açılmış. Ya şu ses sesten anlamaz mısın acaba?
Anlamadım arkadaşlar.
Anlamadın mı?
Hayır yani.
Şöyle söyleyeyim o zaman, daha rahat bir şey söyleyeceğim.
Nasıl gözüküyor?
Yemeğin yanında genelde onu tercih edersin.
Tamam, içecek diyorsun o zaman.
Evet, içecek diyorum ama söyle betimle bakalım nasıl bir içecek bu?
Pipet sokulup içilen bir şey mi yoksa böyle kutu içecek gibi bir şey mi?
Kutu içecek.
Tamam, kutu içecekse o zaman kapağını açar mısın?
Açık dedim ya sana az önce.
Açık.
Açılmış.
Tamam, o zaman açık olan kapağı ileri geri yap bakayım be. Tamam, sen bir içecek olduğunu iddia ediyorsun değil mi? Ben blöf yaptığını söylüyorum. Gerçek değil ürün. Tamam söyle.
Soğan.
Soğan.
Evet, kutunun üstünde soğan var.
Olabilir mi ya? Peki soğanın bir e, masaya vurma sesini duyayım be. Şöyle bir masaya değdir.
Hani daha mı?
Evet, soğanı da masaya vursam bu sesi çıkartır ama ben soğanın biraz daha kokacağını düşünürdüm.
Soğan parçalandı.
Şu an koku gelmiyor bana. Ama kabukları varsa.
Belki kabukları var dedim sana, açık soğan kokar, gözleri yakar. Abi inanmak, inanmamak sana kalmış bir şey. Ben daha ne söyleyeyim? Ya kutu kolanın üstüne.
Tamam arkadaşlar, ben cevabımı vermek istiyorum. Tamam, bence daha fazla soru sormama gerek yok. Çünkü ses de çıkarttı ama ben yine de inanmıyorum. Blöf yaptığını düşünüyorum.
Kutu kola üstündeki soğan mı?
Bence blöf yapıyorsun.
Blöf yapıyorum.
Evet.
Tamam o zaman kaybettin.
Bakayım. Göster. Bir dakika ama hayır, kutu kola değil o.
Değil zaten.
Tamam, ben de blöf yapıyorsun dedi.
Doğru zaten, <laughs> kazandın yani.
He, hayır, soğan olmasından dolayı bir aklım çıktı arkadaşlar. Gerçekten soğan varmış.
Soğan yalan değil de.
Ama o kutu kolanın zaten o sesini çıkartamadın ya bana. Benim için orada kaybettin.
Net.
Onu yapamadım.
Şu anda iki sıfır.
İnanamam.
Hem kendi elimde hem de Pınar'ın şu anki elinde arkadaşlar puan almış oldum. Bu oyun gerçekten tahmin ettiğinizden aslında çok daha eğlenceli ama daha da zor. Çünkü ya bakın ben
Zor bir şey. Daha idrak edemedim bile bu arada.
sen bir sanki bir edemedin.
Tam edemedim.
Öyle de bir kaybedersin para ödülünü edemeden. Bir bakmışsın video bitmiş.
Alacağım alacağım.
Sıra bende. Benim turuma geçelim.
Evet. Soruyorum.
Sor.
Yeniyor mu?
Hayır.
Çiliyor mu?
Hayır.
E, sert midir?
Sert.
Rengi nedir?
Siyah.
Siyah. Yumuşak mı?
Hayır değil ama bir kısmı yumuşak gibi.
Bir kısmı yumuşak mı?
Yani evet. Böyle üzerindeki bir şeyler.
Üzerindeki bir şeyler.
Aynen.
Üzerinde ne var?
Söyleyeyim mi o kadar? Söyleyeyim, buton.
Buton.
Evet.
X butonu diyorsun.
X butonu değil. Bir sürü buton var.
Bir sürü buton var.
Aynen.
Başka renkte bir şey var mı üstünde? Hepsi siyah mı?
Yok, kendisi siyah, üzerindeki şeyler farklı renkte. Üzerindekiler ama şey, bayağı buton.
Ha. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdiden söyleyebilir miyim? Blöf yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum. Sor, daha şeyler sor ama. Ya da blöf yaptığımı söylemesi benim işime gelir şu anda aslında, değil mi?
Bana çok yalan geldi senin şu an şeyin.
Sen bilirsin.
Anlatım biçimin.
Benim tavırlarıma hiç bakma.
Vampir köylü gibi bir şey var ya, çok fena.
Evet, daha soru sorabilirsin.
<laughs> İki kişilik vampir köylü.
Ne işe yaradığını da sorabilirsin.
Ne işe yarıyor?
Söylüyorum valla, televizyon açmaya.
Kumanda diyorsun yani.
Evet.
Şimdi o zaman ben kumanda mı değil mi blöf mü atıyorsun onu şey yapacağım.
Nasıl istersen.
Siyah üstünde tuşlar var dedin.
Evet.
Her şeyi şu ana kadar çok güzel söyledin ama geçen el blöf yaptın, ben üstüne blöf yaptım. Bu sefer doğru diyorum.
Kitlendi mi cevabın?
Değil mi?
Al sana kumanda.
Ya tam yalancı var ya.
<laughs> Yes! Arkadaşlar inanamıyorum.
Ama ben dedim onun gözlerinde bir şeylik var diye.
Bak hep farkında mısınız? Kaybediyor ve sonra diyor ki
Ben aslında anlamıştım, gözlerinde görmüştüm.
söyle söyle karar.
Ama orada da söyledim, blöf söylüyorsun.
Ne dedi ne dedi?
Blöf söylüyorsun. Ama çok inan.
Çok tatlı bir kumanda arkadaşlar bakın.
Benim bir şey söyleyeyim ne kadar inandı. Ama çok yalan söyledi. Hani siyahtı bu?
E tabii benim kafamdaki şeye seni inandırıyorum, blöf yapıyorum. Sen ama gerçek söylediğimi düşündün. Kıyamam.
Bir kere daha kandırıldım.
Evet, şu anda üç sıfır kaybediyorsun. Ne hissediyorsun Pınar?
Çok korkunç hissediyorum.
Fark ediyorum onu.
Üzüldüm. Keşke blöf desin. Bundan sonra artık sana hep blöf diyeceğim.
Belli olmaz. İstediğini diyebilirsin. Gözler kapansın, bir sonraki tura geçelim.
Evet, geldi ürünü.
Evet. Yenen bir şey mi?
Evet.
Kokusu var mı?
Çok güzel bir kokusu var.
İçilmiyor, yeniyor.
Aynen.
Katı mı yoksa böyle bir orta halli mi?
Orta halli ya.
Ha, orta halli. E, rengi nedir peki?
Pembe.
Pembe yenen bir şey.
Ay ağzımın suyu aktı. O kadar güzel duruyor ki. <laughs> Yiyebiliyor muyuz sana bunu?
Peki sana o zaman ben şunu söyleyeyim. Pufuduk gibi mi yoksa böyle sert bir şey miydi?
Ee, dışı sert, içi işte pufuduk gibi düşün.
O zaman böyle şey kekimsi bir şey.
Değil.
Markette satılan bir şey mi?
Satılıyor.
Peki burcu cubur reyonunda mı?
Hayır değil.
Pembe bir şey. Dışı sert, içi yumuşak diyorsun.
Aynen. Dışı, hatta dışını da söyleyeyim sana, yeşil.
E her şeyi söyledi ama şöyle düşün. Pembe dedi ve yeşili yeni ekledi. Niye şimdi ekledin?
Ama sen rengini sordun, dış kabuğunun rengini söyledim sana. Yeşil diye.
Tamam, daha fazla aslında bir sorum yok ama ne olduğu gözüme pek canlanmadı açık söyleyeyim. Bana biraz daha böyle mesela bir ses olarak bir ses Çıkartabilir mi?
Biraz daha soru sor. Yok, çıkartmayacağım çünkü çatalım yok yanımda.
Ama o şeyi sonuçta masaya değdirebilirsin bence.
Değdiremem tabakta.
Ha, tabakta.
Ha bir de tabağın içinde onu ne yapayım, sallayayım sallayayım suyunu bak.
Tamam, o zaman o zaman ben bir tabağın sesini duyabilir miyim? Bir dakika, bu tabak değil. Hiç tabak sesi gelmedi bana.
Tabağı hafif kaldırdım, kocaman şey var burada çünkü.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şu anda tabak sorusunu sorduğum an Pınar'ın bir blöf attığını düşünmek istedim. Çünkü öyle hissediyorum.
A- abi tamam, blöf.
Ne dedi ne dedi?
Blöf. Onunla blöftü aynen.
Sen ne peki diyorsun bu? Ürünü söyle.
Ürünü direkt söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Abi şöyle içinde çekirdek var. Hatta ben o çekirdeklerden hiç haz etmem. Ee, siyah çekirdek.
Ee?
Ve pembe dışında. Ne olur yazın. Yazın ne yeriz biz ya?
Dondurma.
Hayır, yazın biz ne yeriz? Meyve meyve. Bu bir meyve şu an.
Ay ne bileyim, çilek işte.
Çilek mi? Abi söyledim ya hepsini.
Yazın ne yiyorsun meyvesi?
Yazın bu kavunun A ağzıma söyleyeceğim.
Tamam, karpuz diyor. Karpuz demek istiyorsun.
Evet sonunda.
Ama ben bir karpuz olduğuna hiç inanmadım.
Neden inanmadın? İlla ağzıma yemem lazım diye çekmem mi lazım burada böyle?
Yani bir çok inanmadım senin bakışlarından falan arkadaşlar. Bence karpuz değil gibi ve kazanacağıma inanıyorum. Sanki Pınar blöf atıyor.
Ka e karpuz değil de ne o zaman hadi.
Karpuz haricinde her şey olabilir. Onu ben bilemem, onu sen bileceksin. İnandırsaydın beni. Ben blöf diyorum arkadaşlar. Kaybedersem de hakkımda kaybederim. Blöf.
O zaman yiyeceğim ben.
Ye.
Çatal verseydin keşke sen bunu.
Çatalsız da yenmiyor mu sanki karpuz? O sesi çıkartmak çok... O sesi çıkartırsın. <laughs> Ben, ben hiçbir şekilde ikna olmayacağım arkadaşlar. Bence blöf atıyor.
O kadar kötü ki ya.
İnanamam. Kaçım?
dört sıfır aldın gidiyorsun abi.
Mutluluğum bence yüzümden de belli oluyordur Pınar'cığım.
Zor bir şey biliyor musunuz arkadaşlar kandırmak. Gerçekten de çok zorlanıyorum. Ama bundan sonra daha iyi yapacağıma eminim, görürsün.
Bakalım bir comeback atacak mısın? Beni yenecek misin? Hep beraber göreceğiz ama ben pek inanmıyorum arkadaşlar. Hazırsanız yeni turla beraberiz. Evet.
Hazır mısın blöf yapmaya?
Hazırım.
Hayatım blöflerle geçti abi bugüne kadar.
Sorularını sor bakalım sen, sor.
Yeniyor mu?
Yenmiyor.
Hiç de yenmez zaten. <laughs> Yalanlarından.
Yenmiyor.
O saçlar gibi mi? Buzdolabı poşetleri gibi mi?
<laughs>
Nasıl koymuş Pınar'a?
O kumanda gibi mi? Kumanda. Ee, şimdi oyuncak mı?
Değil.
Yenmiyor.
Yenmiyor.
Ne yapıyorum ben bununla? Kullanıyor muyum? Ne yapıyorum?
Evet, önemli bir önemli bir işlevi var.
Şampuan mı? Ne gibi?
Birazdan söylerim belki.
Tıraş makinesi mi?
Hayır.
Lens kutusu. Sallıyorum şu an var ya her şeyi. Rengi ne?
Kırmızı.
Üstünde başka renk yok mu?
Yani yok gibi bir şey.
Üstüne bakarak, oradan bakarak üstüne rengi karar veremiyorsun.
Hayır, şöyle söyleyeyim. Hani sarımtırak altın rengi gibi bir renk var üstünde ama hani çok dikkat çekmez ama genel olarak kırmızı.
Oraya bakarak bunu söylemen de çok saçma geldi bana.
Sen, ben ne? Cevap veriyorum senin sorduğun sorulara.
Önündekine bakarak cevap verebilirsin.
Evet, bakıyorum zaten.
Sonradan bak.
<laughs> İstediğim zaman bakarım.
Bana çok bir yalan geldin. Ve ilk kararım yalan diyorum.
Yo.
Ee, bundan söyle.
Söyleyeyim önümdekinin ne olduğunu. Yangın söndürme tüpü.
Ya yeter artık, olmasın o ya. Kesin o.
Blöf mü gerçek mi?
Gerçek. Bir kere daha inanıyorum biliyor musun?
Sen bilirsin.
Bir kere daha inanmak istiyorum yangınsın.
Şimdi ses çıkartması.
Evet, evet.
Tamam, nasıl bir ses çıkarayım? Masayı o zaman...
Yangın tüpünü başlat bakalım. Fırlat şöyle hadi.
Öyle bir şey yok tabii ki.
Haydi haydi.
Ama masaya vurabilirim istersen.
Vur masayı bakayım bir.
Tamam.
Evet, bu yangın tüpü. Dur bakayım. Şöyle bir zıngırtılarıyla oyna. Orada boynunda bir şey olacak onun. Orada tasmasında bir e, zıpkını falan var onun.
Ne yapayım onu?
Oyna onunla bir.
Çekersen patlarız.
Hayır patlamayız. Sen şöyle bir oyna, tırnaklarını gezdir. Tamam, yangın tüpü bu. İnanıyorum.
<laughs> İnanıyor musun bana?
İnanıyorum.
İnanmakta son kararı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam, sen bilirsin. Tamam.
İnşallah yine pişman olmam.
Tamam.
Tamam, yangın tüpü diyorum.
Bak sesi şöyle.
Yangın tüpü bu. Bu yangın tüpü tamam. <laughs> Kullandı galiba daha önce de, doğru mu?
Şöyle sonunda. Bak ne var elimde.
Sonunda arkadaşlar dört sayı üstüne bir sayı koklayıp e, alabildim.
Helal olsun ama bu sefer doğru söylediğime inandın. Çok da blöf atıyor gibi davrandım arkadaşlar.
İnanmak istiyorum. Yok ama ses çok önemli bir şeymiş biliyor musun? Bunu öğrenmiş oldum.
Ses değil mi?
Artık hep sesini soracağım.
Evet.
Bundan sonra kazanacağım zaten. Bak nasıl comeback atıyorum, sadece izle.
Görelim, dört biriz. Ben senin birde kalacağına inanıyorum. Kim bilir ya. Bir po... Nasıl öyle baktın bana? <laughs> Sanki görürsün sen der gibi.
Aynen öyle.
Tamam hadi görelim mi?
Acıyarak baktım.
Aa, acıyarak bakmış.
Haydi bakalım devam.
Göreceğiz.
Evet.
Evet.
Ne evet değil mi? Sen soracaksın soruları, ben mi sorayım?
Ya ilk arkadaşlar biz sanki yenip yenmediğini sormanın bana mantıklı geldiğini düşünüyorum ve bunu sana soruyorum. Yeniyor mu?
Yenmiyor.
Çok düşündün be, kurban oldum. Niye o kadar düşündün sen?
Düşünebilirim, niye düşünmeyeyim?
Peki yenmediğini söylüyorsun. Bir işlevi vardır herhalde bunun.
Var var.
Hangi renk?
Yani bir şeffafımsı artı bir rengi daha var.
Bilmiyorum. Bir...
Ee, turuncu bir rengi var. Ama hani
Buradaki ne? Şeffaf mı şu an önündeki?
belli bir yere kadar şeffaf, belli bir yerden sonra turuncu.
Blöf diyorum ben. Ben çok kesin karar verdim.
Ulan bir dinle, daha sormadı.
Yo yo, ben kardeşimi tanıyorum Ertan.
Tam ne olduğunu söyle.
Söyle. Uzun mu bir kere? Kısa bir şey mi? Küçük mü büyük mü?
Orta boy. Orta boy bir şey.
İki avucuna sığar şöyle şöyle yaptığında.
Şimdi blöf dedi değil mi kesin?
Hay, hay şöyle ki devam ediyoruz madem öyle.
İki avucuma sığar mı? Sığar. Sığıyor.
Kokusu ne?
Kokusu biraz zehir kokar.
Ha. Bir e, sesini duyalım, nedir? Nasıl bir şey? Ha. Peki o zaman ne bu? Madem o kadar...
Ne bir söylemiyorum. Az önce blöf atıyordun.
Hayır. Şöyle ki söyleyebilir.
Ha söylemem, bilsin bilsin. Az önce blöf diyordun.
Blöf ya da gerçek benim cevabımı etkilemez. Sen bunu eğer çok ürüne güveniyorsan, pazarlayacaksın bana ne olduğunu söyle. Niye söyleyemiyorsun? Çünkü blöf.
Ben söyleyeyim. Hayır, sen bana soracaksın. Sorunun...
Soruyorum sana ürün ne? Hemşerim hey, ürünü söyle.
İyi peki tamam. Sinek öldürücü. <laughs> Ulan bakışlarına göre.
Sinek öldürücü mü?
Ya o zaman ben senden çalkalanamanı isterim. Şöyle bir evet, onun içindeki o havanın arkadaşlar gazın sonuçta bir çıkardığı bir ses var biliyorsunuz.
Çalkalama mı? Nereden bileceksin onu be?
Bir böyle deodorant sesi gibi bir ses çıkması lazım.
Bak dinle. Hayır işte öyle bir şey değil.
Çok dolu o zaman. Çok dolu da olabilir. Bakın bu da bana bir gerçeğe yaklaştırdı tabii dolu olma ihtimali.
Evet artık cevap.
Tamam madem öyle veriyorum arkadaşlar. Ben blöf'e daha yakınım. Bu yüzden blöf diyorum. Görelim böcek ilacını.
Bu hayatta ne olursa olsun gerçeği söylemek gerekiyormuş demek ki. Ne oldu?
Ama bir şey söyleyeyim, ben böcek ilacı derken biraz daha böyle büyük olanlar var ya, böyle fıf sıkan böyle fıf.
Hayır. Ben sana dedim ki turuncu. Of, nasıl aklına gelmedi turuncu yarısı?
Ne bileyim ya. Al bakalım puanları, al arda arda.
Ee, comeback atıyorum dedim arkadaşlar, yalan konuşmuyorum. Yalan konuşan kendisi. Blöfleri yedirdi bana.
Şu anda güncel skorlarımız dört iki. Hala öndeyim arkadaşlar. Hala da kendime güveniyorum. yirmi bin T L'lik para ödülünü buradan alıp çıkacağım. Umarım bunu da birazdan ilerleyen turlarda zaten neticelendirmiş olacağız ve göreceğiz.
Ne güzel manifestladım.
Hazır mısın?
Hazırım, ben gözlerimi kapadım bile.
Hadi bakalım. Yeni tura geçelim. Evet.
Evet, nedir elindeki? Beyefendi, beyefendi.
Hemen de söyledim.
Söyle bakalım ellerinde ne var?
Uzun bir şey.
Uzun.
Evet.
Rengi nedir?
Gri.
Koyu mudur, açık mıdır?
Gri.
Gri.
Evet.
Gri e, yeniyor mu?
Yok.
Uzun dedin ama. Ne işlevi var? Ses çıkart biraz bakayım.
E, mutfakta kullanılıyor.
Blender gibimsi bir şey diyorsun.
Gibi.
Sesini çıkart bakalım. Biraz vur masaya, vur. Tuzluk gibi geliyor bunun sesi. Çok yalan geldi bana. Tuzluk bu. Tek attım değil mi?
Değil, hayır değil. Sorabilirsin istediğin soruyu.
İyi de tuzluk dedim, bitti benim için.
Arkadaşlar Pınar tuzluk dedi ve aslında doğru bilemedin. Çünkü blender'dı. El blender'ı.
İyi de bu, blend, bu blender falan ne? Bunu ben ne desem yanlış sayacaktı onu.
Hayır, ben ürünümü gerçekten pazarlıyordum.
Çırpıcı.
Onu pazarlıyordum zaten. Sana en sonunda bunu anlatacaktım gerçekten. Sen ama tuzluk olduğuna inanmak istedin.
Ama çok tuzluk sesi çıktığına emindim ya.
Çünkü vurunca gerçekten böyle bir farklı bir ses çıktı. Ses seni çok yanılttı Pınar'cığım. Bir skorları öğrenebilir miyiz? beş iki. Mis! Nasıl kulağa güzel geliyor arkadaşlar.
Orada kalacaksın. Beşi duymaya devam et. Oraya alış çünkü beşi hep duyacak.
<laughs> Paravanımız yıkılıyordu.
Ben şimdi onu alıyorum arkadaşlar.
Görelim.
Merak etmeyin siz.
Aman kadavra. Şu an Pınar blöf mü yapsam gerçeği mi oynasam mı düşünüyor. Açıyorum gözümü.
Aç.
Evet.
Evet.
Nedir, nasıl bir şeydir, nasıl bir şeye benzer? Boyutu nedir mesela şu anki ürünün?
Boyutu böyle bir kumaş parçası.
Kumaş parçası.
Kumaşın üstünde bir şeyler, biyeler var, biyeler.
Biye mi? İlk defa duydum.
Hı hı.
Sana şunu sorayım.
Ya biye dediğim böyle nın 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 hani.
Faydalı bir ürün mü? Faydalı bir ürün mü?
Eğlence.
Eğlence. E, bana şu anda çok şey gibi geldi böyle. Sanki düğünlerde böyle sallarlar ya halay başı. O mu?
O ona benziyor, ses tonu benziyor ona.
Ses tonu benziyor.
Evet ama bu daha çok böyle <laughs> yeni nesil meyhanelerde olan bir şey. Böyle e, gösteri şovuna çıkıp
Yani sen bunun şu anda tef olduğunu iddia ediyorsun.
Tef mi?
Tef. Tak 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 vurursun böyle şey yaparsın.
Tef neydi be?
Anladın mı? İçinde böyle ziller var ama sen bunun ne olduğunu söyledin biliyor musun?
Hı hı.
Bez olduğunu söyledin.
Evet.
Kumaş olduğunu söyledin.
Söyledi.
E peki bu üründe kumaş ne arar?
Bu üründe kumaş ne arar biliyor musun?
Ne arar?
Bellerine takarsın çünkü bunu.
Ama sen bunun şeyimsi, artık öyle bir şey yok bu arada. Kimse öyle bir ürün e, şey yapmıyor.
Hayır, dansözler takıyor.
Ama o ayrı bir şey.
E, onu diyorum ben de zaten. Dansözler şova çıkar demedim mi ben sana az önce?
Şöyle yapalım. Tamam, bele bağlanan, onun bir adı var mı bilmiyorum ama ne dediğini anlıyorum.
Evet.
Masaya vurmanı istiyorum. Bir ses kasacağım.
Ee, ben bunun sert olan olduğunu iddia ediyorum. Elde olanın olduğunu iddia ediyorum ve senin blöf attığını düşünüyorum. Anladın mı demek istediğimi?
Emin misin?
Bu hani şey, ele vurulan olan var ya.
Anladım, anladım.
Ben o yüzden blöf. Pınar bele bağlan olduğunu söylüyor arkadaşlar.
Şıngır şıngır şıngır.
Evet.
Ben blöf attığını düşünüyorum. Ürünü görebiliriz. Blöf.
Eminsin.
Evet eminim, çok eminim.
E kaybettim o zaman. <laughs>
Kaybettin hayatım.
Zirtaki zirtaki. Senin kafanda parçalayacağım.
Benim bu oyunda bu kadar iyi olmam şaka mıdır?
Ay!
Ben gitmek istiyorum ama abi ya yeniyorsun hep.
Nasıl bu kadar iyi?
Of! Vallahi çok sinirlendim arkadaşlar ya.
Pınar her geçen saniye para ödülüne bay bay diyor sanki.
Ya yemin ediyorum bıktım artık ya.
beş iki olan güncel skorumuz arkadaşlar kapanacak mı?
Bir daha bu oyunu oynamayacağım ben.
Merak <laughs> ediyorum. Ay benim için çok keyifli ilerliyor şu anda. Belki de kazandığım içindir, bilmiyorum.
Kaybe ay kaybediyorum diyorum. Gözlerimi kapıyorum ben.
Bakalım şimdi gelecek olan ürün arkadaşlar Pınar puan alabilecek mi? Geçelim.
Kalkayım mı?
Gözlerini açabilirsin.
Elinde ne var? Büyük mü küçük mü? Avucuna sığıyor mu?
Büyük, avuca yani sığar ama nasıl bir sığma?
Hı.
Aslında avuçta tutulan bir şey.
Avuçta tutuluyor.
Evet.
Yenmiyor o zaman.
Yok.
İçilmiyor da.
Hayır. Sahneye çıkan insanların kullandığı bir şey gibi söyleyeyim.
Mikrofon gibi mi?
Artık da evet, mikrofon. Ürünün mikrofon.
Siyah mı?
Siyah ama başka renk de var tabii. Şey kısmı e, gri, başı. Bildiğin mikrofon.
İnansam mı inanmasam mı ya? Ses çıkarsana biraz, vursana.
Çıkartayım. Bu altıydı.
Üstünü de vur bir. Yandan vursana yatay bir şekilde.
Yatay.
Doğru. Bence mikrofon bu.
Tamam, o zaman gösteriyorum ürünü.
Göstersene.
Al sana mikrofon. Ay Pınar'a bir set edit gelebilir mi burada Arık?
Düşer aklıma bomboş
Kıyamam sana.
Ah yavrum.
Bu kadar kandırılmaya da müsait bir insan olduğuma inanamıyorum.
Arkadaşlar bir e, süs normalde, çam ağacı süsünü Pınar'a mikrofon diye kakaladım. Ay ne kadar iyi niyetli, nasıl inanmaya açık benim kardeşim.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
İşte aradaki fark açıl açıl açıldı ve belki de hani kanalımızdaki en büyük farkla ilerleyen şeylerden biri.
En fena maçı oldu bu.
Güncel skorlarımız altı üç sanırım.
yedi iki.
Güncel skorlar yedi iki pes.
Neyse bir şeyine bir tane daha verirseniz bana ben toparlayacağımı düşünüyorum.
Sıra Pınar'da hala toparlayacağına inanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar artık son ellere geliyoruz. Belki Pınar döndürebilir, belki döndüremez. El sayısını bilmiyoruz. Birazdan göreceğiz ama aradaki fark gerçekten fazla. Kendine inanıyor musun hala?
Hala inanıyorum ya.
Kimseler duymasın.
Ne yapayım, inanmaktan başka çarem kalmadı.
İnanmak güzeldir, başarmanın yarısıdır ama bu videoda değil sanki.
Bilmiyorum ama bence bir an önce geçelim arkadaşlar. Bu eli almak istiyorum.
Sen anlatacaksın, hazır mısın?
Hazırım.
Bir sonraki tura geçiyoruz.
Evet, seni dinliyorum sorularını.
Kokusu yoğun bir şey mi?
Yok, hiç değil.
Ee, yenen bir şey mi?
Yok, hiç değil.
Bir nesne o zaman.
Bir nesne.
Bir nesne. Bir işe yarar mı yoksa tamamen süs amaçlı?
Yarar. Yok yok yarar.
Ha, bir amacı var. E, rengi nedir?
Mavi de var, siyah da var içinde.
Birden fazla renk.
Var var. Şeffafiye de var.
Şeffaf rengi de var içinde.
Aynen.
Anladım. Boyutu avuç kadar mı yoksa böyle daha mı büyük?
Bir gözlük kadar boyutu var.
Bir gözlük kadar. Değişik bir benzetme geldi Pınar'dan.
Evet, bir betimleyesim geldi, inanır mısınız?
İnsan hayatı için önemli bir ürün mü?
Yani wow da değil, biraz aktivite ürünü.
Ha, eğlenmek için falan kullanılan.
Yok, eğlenmek değil de yazın kullanılan bir ürün.
Pek de değil. Evet. Peki o zaman ben artık sana ürünün ne olduğunu sormak istiyorum. Ürünün nedir Pınar?
Söyleyeyim. Deniz gözlüğü.
Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Yok, deniz gözlüğü. Ben inanıyorum. Doğruyu söylediğini düşünüyorum. Ve bir puan daha aldığıma inanıyorum nedense arkadaşlar. Görelim mi? Ne dedim? Pınar'ı an tanıyorum ya. Bence arkadaşlar bu videodan benim Pınar'ı ne kadar iyi tanıdığımı inanamam.
Ben seni tanımıyormuşum. <laughs> Ben abimi tanımıyormuşum.
Ya hayır, ben de bu tanımamaktan ziyade biraz da arkadaşlar bu oyunu ne kadar iyi oynadığınla alakalı. Bence ben bu oyunu Pınar'dan daha iyi oynuyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bence de iyisin bayağı.
Ah yavrum.
Yok, ben kaybettim. Daha fazla devam etmemize gerek yok.
Ama bak YouTube'daki yaptığımız her hangi videoda hep böyle bizim rakiptir, anladın mı? Hani baş başa gideriz. Bu videoda sanki bayağı bir fark var gibi hissettim.
Bu videoda çok bir fark vardı arkadaşlar. O yüzden daha devam etmemize gerek yok. Ben e, özgüvenle bitirebiliriz <laughs> diyorum bunu.
Arkadaşlar aslında bu elde Pınar'ın ne söylediğini bildiğim için ve Pınar da doğruyu anlattığı için aslında ben son puanımı alarak yarışmamızı bitirmiş bulunuyoruz. Toplam on el yaptık. sekiz iki şeklinde skorlar var. <gasps> Kıyamam.
Ay ne yapayım yani?
Ama ben çok mutluyum.
Her şeyde de başarılı olamam arkadaşlar.
Videoyu kazandığım için çantayı alabilir miyim sana?
Yapamayacağım.
Artık bence bunu hak ettim.
Al yirmi bin liranı. Hep de aldı yirmi bin lira, yirmi bin lira gitti, bastı gidiyor.
Ay.
Ay ne yapayım arkadaşlar.
Yes!
Tebrik ediyorum. Bu arada inanılmaz başarılıydın.
Teşekkür ederim.
Vallahi bayağı başarılıydım.
Çok sağ ol Pınar'cığım. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Benim için çok eğlenceli bir video oldu. Bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz.
Bence bundan daha gelmesi kendimi geliştirebileceğime inanamıyorum. <laughs> Burada pes ediyorum.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Parayı aldı kaçıyor, gördün mü?
<laughs>
E ben de blöf atsam ben de kazanırım. Bir gideyim, o kadar parayı aldı, bir zahmet yemeğe çıkarsın beni.